Merhaba değerli takipçilerim, Medine Fidan'ın Yaşantısı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar video çekmeyi unutmuşuz. Dedim ki video çekelim, hazırlayalım size dedim. Ne yapıyoruz arkadaşlar, nasılsınız? Fidan gene hamurları yoğurdu, börekleri açıyor. Börek açacağım arkadaşlar. Ay yoruldum vallahi. Hastayım, dişim ağrıyor ama mecbur, yarın nöbetim var. Kursta nöbet var, nöbet oluyor. Dikiş kursuna gidiyorum. Öğrenmek için gidiyorum. Mecbur gidiyorum. Temizlik işlerine gidiyorum. Dikiş de öğreneyim. Ekstra işlerim olsun istiyorum. Çökelek, ıspana, pancar, ısırgan otu topladım bahçeden. İçine dereotu, maydanoz kıydım. Bezelerimi aldım. Güzelce harmanladım. Bir tepsinin altını üstünü açtım. Şimdi son katlarını atacağım. Ben sos eklemiyorum. Belki şey yapıp bilmeyenler vardır arkadaşlar. Sos eklemiyorum. Sadece böyle üstüne kızarsın diye yoğurtla yumurta sürüyorum. Hafif, o da hafifçe. Çok da sürmüyorum. Aslında sürmesem de olur. Benim de sürmeden deneyelim Medine. Ne yapıyorsun kuzum orada? Gel kurban olayım.
Oyun oynardım.
Bu tepsim bitiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, Allah'a şükür.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şimdi bunun tek öbür katını da döşeyeceğim arkadaşlar. Vallahi böyle dedim bir börek yapayım. Hem Medine'nin beslenmesine korum. Akşam yerik. Kış geldi, hamur işi çoğaldı. Yapacak bir şey yok değil mi kızım? Medinem seviyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim sağlık, sıhhat versin. Sesimi kısarak konuşuyorum. Bana bağırarak konuşuyor diyorsunuz. Vallahi kusura bakmayın. Uzakta duruyor telefon. Tutucu mutucu yok. Medine sandalyesine dayadım. <laughs> Koydum üstüne. Medine zaten onu bekliyor. Sandalyesine, bebesine beşik yapıyor. Beşiği yok mu bebeğin kızım?
Aa.
Eskiden biz şu şeker kutular var ya.
Evet. Şeker kutuları bende yok ki.
Onların
Bizim yok.
çay şeker kutuları var ya.
Evet ama bizim yok. Çay.
Biz poşetle alıyoruz kızım şekeri.
Evet. Ben bebeğim beşiği yok.
Bundan 3 tepsi yapacağım. Bir de patates salatası yapacağım. 2 kişi nöbetçi olacağız. İyi doluyor ama zorluyor mu? Bir yerde zorluyor arkadaşlar. Mesela ben bir tepsi yapsam yeter ama oraya da gideceğim için ayıp olur diye düşünüyorum. 2 tepsi yapıyorum. 3 tepsi yapacağım pardon. Hatta biraz da hamurum kaldı. Onu da çörek mi yapsam diye düşünüyorum.
Börek lezzetli oluyor arkadaşlar. Vallahi çok lezzetli oluyor. Sıcak sıcak hele. Kısmet olsa da geçseniz vallahi hakkınızı helal edin. Hamile bacılarım, kardeşlerim vardır. Belki izleyenler vardır, yapamayanlar vardır. Açamayan, ağrıyan, hasta sayrı. Bu bitti. Bu böreğimiz hazır. Bunun kenarlarını şöyle yapayım. Bu tamamdır Medine.
Hı, mis gibi.
Şöyle arkamıza koyalım bunu. Kolumu da kaşındırdı ya. Benim alerji vardı. Neye var bilmiyorum. Valla dün dişimin arasında duramadım arkadaşlar. Benim şeyim de yoktu. Eczane mizane var kapalı şey mi vardı. Gittim bir türlü karanfil yağı oluyormuş. Onu aldım. İlaç milaç aldım. Sigorta olmadığına bayağı bir alıyorlar. Hiç insanlarda vicdan merhamet yok. Vallahi yok. Ama onlara da bir şey diyemiyorum. Ne yapayım? Kış gelince kesiliyor. Hani diyorlar YouTube açılınca sigortan başlıyor. Başlasın arkadaşlar. Vallahi başlasın. İleride yaşlandığında bir emekliliğin bir şeyin olur. Gerçekten. Biz böyle hani sigorta istemiyor, şey istemiyor ama olmazsa da şart. Kimin eline bakacaksın? Kime gideceksin? Aha gencecik halimizle kimsenin yanına sığamıyor. Buradayız. Beni merak edenler var. Biz iki kişiden ibaretiz arkadaşlar. Ben ve kızımla beraber yaşıyorum. Aslen Nevşehirliyim. Alanya'da yaşıyorum. Buraya evlendim geldim. Eşimden ayrıldım. Kızımla yaşıyorum. Kızımla hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Yazın sürekli otel işim oluyor. Otele gidiyorum mesela. Temizliğe gidiyorum. Temizlik sektöründe çalışıyorum. Bahşiş olur diye gidiyoruz. Katta temizlik yapıyorum. Otelden çıkıyorum. Gene aynı ikinci işe gidiyorum. Medine'ye yazın belki kreşe koyuyorum. Bu sene koymayayım bilmiyorum. Kreş de bakalım arkadaşlar. Saç gözümün önüne geliyor. Kreş de ücretli oluyor arkadaşlar. Babasının hala kimse kimseye bakmıyor. Haklı yani, insanlar da bir şey söyleyemiyoruz. İkinci tepsimize geçtik arkadaşlar. İki yufka bir harç. Belki söyleyeyim, belki söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın. Hem konuşalım hem söyleyeyim. Çiçeğim yarıyorsun öyle elin duluğunda.
İyi.
Bu ne kızım, elin duluğunu alma. Bebeğim gel bu tarafıma.
Öyle değil ki.
Medine hamurum bekle. En sonunkini de sen aç Medine.
Öyle de ben bilmiyorum nasıl açarım.
Nasıl açacaksın?
Biliyorum da yanlış açarım.
Belki açarsın. Belli olmaz. Değil mi? İnsanlara şans vermek lazım. Dediğim gibi temizlik işinde çalışıyorum. Bahşiş de eskiden çok çıkardı arkadaşlar. Şimdi yok. Bahşiş mişiş yok. Asgari ücret çalışıyorum.
Kimse babasının elinden vermiyorlar.
Evim kira. Çok merak ediyorsunuz. Benim evim barkım yok arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok. Benim bir Allah'ım bir kızım var.
O da Allah'ın, Rabbimin, canımız bile bizim değil. Rabbimin izniyle yaşıyoruz, alıyoruz nefesimizi. Benim hayatım bundan ibaret. Kışın iş yok. Diyorlar ki hani belki bilmiyorlar doğru. Ev temizliği, şura git, bura git. Arkadaşlar olmuyor, olmuyor. Herkes bizim gibi burada mesela. Kimin evini temizlemeye gideceğim? Gidiyorum yazın yazlıkçıların evi oluyor, Almancıların evi oluyor. Ama şu an adam ev burada yok. Temizletmez. Niye temizletsin boş duran evini ki? Öyle düşün yani öyle. Geleceklerinde arıyorlar, gidiyor temizliyor. Yöneticiyi arıyorlar, öteyi arıyorlar, beri arıyorlar. Gidiyoruz temizliyoruz. Ama şu an insanlar bize niye temizletsin ki evini? Şöyle mantıklı düşünelim. Yok, ondan inşaata gidiyoruz, inşaatları temizliyor. Karşı karşıya. Hatta arkadaşım dünya aradı. İnşaat temizliği var fidan dedi. 70-80 daire. Bir tek ben gitmiyorum arkadaşlar. Bir tek ben gitmiyorum. Bir sürü arkadaşlarımız gidiyor. Bunda oturulacak, sıkılacak hiçbir şey yok. Ben utanmıyorum. Evde oturup da ağzımızı havaya tutamayız. Benim bir çocuğum var, okula gidiyor. Vallahi her gün beslenmeye ne koyacağım diye düşünüyorum. Her gün abur cubur almıyorum arkadaşlar. Yazdan biriktiriyorum mesela yağımı, çayımı, şekerimi aldığım oluyor. Şeylerim oluyor. Ehliyete yazın ehliyet kursunu temizlemeye gittiğimde ben uygun bir fiyatıdı. Oraları temizlemeye gittim de öyle yazdılar beni. Ücretini ta yaz başından verdiydim arkadaşlar. Şu an benden ücret talep etmiyorlar zaten. Zaten temizliğini yapıyordum sürekli. Günlük gidiyordum oranın da temizliğine. O şekilde ehliyeti şeyine uygun oldu o zaman kaçıydı ya, 4 müydü? Aynen 4000 liraydı. Yazın ta ne zamanıydı Metin? Ne? Oteller falan açılmayıyordu. Geçen sene yazıldıydım. İşte yeni yeni parası falan ödendiydi. Şimdi işte yazılıyı kazandım işte. Direksiyon dersi mi? Ne mi? Ona gideceğiz. Onun için çağırıyorlar işte ona şey yaparız. Hani ehliyeti de ne için? Konumun komşumun bak Allah razı olsun. Buradan beni izliyorlar. İşleri güçleri rahat olsun. Adamların arabası var dediğim gibi. Ama benim aracım falan yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Al bin götür deseler ehliyetin yok, pihliyetin yok. Ama alıp binersin, gazını katarsın. Buradan birine beni götür desen, bir taksiye götür desen 3, 3, 6, 7 bin lira para. Adamın da gazını çeksen, arabasını izin yani istesen verir. Verirler yani konum komşum. Yani çevrem, ev sahibim de var. Mesela ev sahibime desem ama ehliyetin olmadan isteyemiyorsun. Onu da yazın bana ev sahibim dedi. Ayşe yenge dedi ki bana Fidan dedi ehliyete gitti alır kızım dedi. Bak hasta oluyorsun dedi, ameliyat oluyorsun dedi. Bak dedi bizim arabamız var dedi. İyi kötü dedi. Binen giden ama ehliyetin olmazsa dedi. Hasan amcan vermez dedi. Biliyorum dedi ehliyetsiz adama verilmez dedi. Öyle de şey etti beni sağ olsun.
O dedi de gittim. Hem uygunmuş dedi. Bizim de tanıdıklarımız vardı sağ olsunlar. Şimdi zaten ehliyet uf uf uçtu uçtu, 20 mi oldu ne mi oldu, şimdi öyle bir fiyat yok. Burada hemen başta ödediğin ya. Bir de ehliyet geç şey oldu bana. Bana sordu hemen şey yapmak istiyor mu dedi. Ben de işe falan çok gidiyordum o sırada. Dedim ki beni kışa doğru al dedim. Kışın dedim iyi kötü gelirim hani yazın otele gidiyor sabahleyin. Akşamdan çıkıyorum merdivene gidiyorum. Zor oluyor dedim. O zaman dedim ben dedim şey yapın dedim. Sağ olsun onlar da o zaman da şey yapmışlar. Şeyi kazandım, bu sözeli kazandım arkadaşlar. Aynen onu kazandım.
Bundan mı koyacağım?
Ha, tekrar bundan koyacağım çiçeğim ondan sonra.
Canım çekti.
<laughs> Canını çekti. Acıktın mı? Kurban olurum sana ben. Tamam aşkım pişireceğim hemen. Çiçeğim benim. Sen iste yeter ben yaparım. Yani bir de mantı yapayım dedim işime. Ama yarın kursta nasıl olacak?
Eve geleceğiz işte.
Ha, sen de geleceksin oraya.
Akşamlar yoğur.
Yarın niye değil ki akşamları evdeyik de. Bunun üstüne bak kaçırma oralarımızı batırma anne. Yani işte dediğim gibi öyle bir vesile oldu. Kursları temizliyorum. Ben her yere gidiyorum. Her yeri temizliyorum arkadaşlar. Yazın oluyor. Ta buradan şöyle söyleyeyim 75 TL Alanya burayla. Şimdi 100 TL oldu Alanya. Ha, buranın arası 100 lira verip gidip geliyorum. Konaklı'da en fazla 75-80 TL. Ta oralara temizliğe gidiyorum. Yol param benden gidiyor. Yemek param benden gidiyor. Buralarda olmuyor iş. Ama oralara gidiyorum, temizliyorum, temizliğe gidiyorum. Hatta bir hoca var Allah razı olsun filan ev taşıyacağım dedi. Seni bekliyorum dedi. Gelirim hocam dedim. Ne demek dedim valla. Yapma kızım döküyorsun üstüne.
Tamam tamam.
Ondan sonra giderim. Niye gitmeyeyim arkadaşlar? Ben gönlüm şey yani ben evladım için kimseye muhtaç olmayalım diye. Gerçekten bir odun olmuş tonu 405, 4-5 milyarda 5,5 milyon 6 milyar. Bir tutuşturucu olmuş bir torbası 1 milyara veriyorlar buralarda yani talaşın şuna. Gidiyor sağdan soldan topluyorum getiriyorum ne bileyim. Vallahi elimden geleni yapıyorum. Yazın sebze meyve hani fasulye domatesli sos yapamıyorum. Çünkü vaktim yok yazın. Gerçekten vaktim olmuyor. Ben gene gidiyorum. Ha bu da bana ek gelir olsun dedim. Kışın perişan oluyor. Olmayalım. Hasta oluyor, sayr oluyor. Gidemiyorum. Gerçekten gidemiyorum. Sigortam da olursa olsun arkadaşlar. En önemli zaten bu hayatta sigorta. Doktorun kapısına varamam. Ha vallahi bir ilaca bir sürü para aldı. Hani diyorum ben gittiğim yerden yemek falan yemeden geliyorum arkadaşlar. Böyle böyle. Şimdi bunu da katını döşeyeceğim. Bu da bitiyor. Ben arkadaşlar valla vaktinizi almaz. Eşinize, çoluğunuza, çocuğunuza yapın yedirin. Gerçekten. Erinmen, kalkın bir hamur yoğurun, mayalayın. Ben sabahleyin erken kalktım. Meduş yatıyordu. Geçen Meduş telefonla oynuyordu. Telefoncu Meduş. Bazen dönüş yok bu konularda.
Yardım edeyim mi dökme için?
Çoğu tepsi yapacağım. Ben çok mu almışım hamuru? Evet Medine, çok almışım aynen. Sen
Kaldırırız. Onunla da pizza yaparız.
he bir şey yaparım. Pizzayı ben bilmiyorum ya. Yani he. Şunun içinde de var hamur. Ben fazla almışım, kafam dalık. Biri koruk arkadaşlar hamur. Ben ziyan etmem.
Onun yanına
Böyle geçimim böyle yani. Çok zorluklarla büyüttüm ben Medine. Vallahi küçücüydü Medine'm. Neler çektim arkadaşlar. Çöp poşetlerine sardım, sırtıma sardım. Nelerle büyüttüm. Vallahi var ya, herkesin evladı herkese kıymetlidir. Evladım için çabalıyorum arkadaşlar. Bir geleceği olsun, bir şey olsun diye. Yürüyerek gidiyor geliyor okula. Sıkıntı, okul uzak, yağmurda yaşta gidiyor geliyor. Ben de isterim servisiydi. Şunuydu, bunuydu. Ben istemiyorum. Ben de evladımın sıcak şeyle gitsin istiyorum. Hani ehliyet, bak vallahi dedi ki servisçiler, dedi ki ehliyetin olsa dedi, bak gerçekten ben onu da düşündüm. Dediler okul servisleri, otel servisleri. Şey dediler, sabah getirin akşam götürün, bir ek gelirin olur. Az da olsa bir para alırsın dediler. Vallahi dediler. Ben insanların dediklerini hiçbir zaman inkar gelmem. Paketçilik yaparım, paket servise çıkarım ehliyetim olursa. Onda da iyi para var arkadaşlar. Bulaşık yıkıyorum, şey yapıyorum. Ehliyetim olsa giderim, motor da sürme şeyim oluyor. Paketçilik yaparım. Niye arkadaşlar? Gerçekten bu da bitti.
şimdiki. Ay 3.
Şimdi oya geçtik. Gördünüz mü arkadaşlar? Hem konuşu konuşu tepsileri bitirdik vallahi ya. Şöyle yağı dolandırayım da. Tabanına yağ sürdüm arkadaşlar. Ben tepsilerimi yıkıyorum. Yıkamıyor gibi gelebilir. Şöyle akıtıyorum, kusura bakmayın, yüzümü de kapatmış oldum. Yıkıyorum. Mesela un yetmeyecek herhalde. Un getiremem değil mi sen?
Onu biliyorum onun nerede olduğunu da.
Neyse bak. Orada tabağı da var.
Neredeydi?
Kaşığı da var şeyin. Makaların olduğu yerde. Dur bir saniye bakın bakın.
Unuttum ben ya. Yerini.
Öyle arkadaşlar. Vallahi nelerle oluyor. İnsan hamur biraz cıvımış Medine.
Evet.
Nelerle meydana geliyor. Vallahi hani herkes evladına her şeyi yapmak ister. Hepimiz evladımız için uğraşıyor. Vallahi arkadaşlar. Hepimizin bir evladı, yani hepimizin bir emeli var. Herkes evladı için uğraşıyor. Ben de evladım için uğraşıyorum. Benim dediğim gibi bir amacım yok. Bir şeyim yok. Ben geçimim derdindeyim. Vallahi geçimim derdindeyim. Bu kanalda bu biliyormuş, bu açtı. Ben kanalın para kazanıldığında, YouTube'dan para kazanıldığında hiç vallahi bilmiyordum. Buraya gelene kadar reklam açılıyormuş, reklamdan geliyormuş. Oraya açılıyormuş, oradan geliyormuş. Vallahi yapana helal olsun diyorum yani. Kazanana da helal olsun. Benim kimseyle şeyim yok. Hepinizden de Allah razı olsun. Destekliyorsunuz. Vallahi ben de sizin içinizden bir aile oldum. Gerçekten. Hepimiz birer aileyiz. Medine de böyle içi yiyor burada arkadaşlar, gizli gizli. <laughs> Yanıma oturup Meduş'um yapma kızım. Karnın geç ağrımaz.
Canım çekiyor.
Isırgan var ya, ağzın gıdıklar diye korkuyorum.
Isırgan mı var bunun içinde?
Isırgan çok, evet. Ondan korkuyorum. Çiçeğim yoksa yediğine bir şey yok. Ye. Canın sağ olsun.
Yemem ben.
Ben üçüncü tepsiyi de yapıyor arkadaşlar. Yapın. Vallahi yapın, oturma. Yeni evliler, men evliler yapın. Yok bana şöyle mi? Ben YouTube kanalım herkese diyorum. Songül ablam diyor ya gittiğin ortamda diyeyim. Vallahi diyorum abla da. Ama millet biz çalışmak için gelmiştik dünyaya. Bir şey diyemiyorsun insanlara. Anlamıyorlar. O yüzden de ben de bir şey demiyorum abla. Yapacak bir şey yok. Kimseye bir şey diyemiyorum. Olan olur, olmayan olmaz. Destekleyenlerden Allah razı olsun. Ailem destekleyemem. Ailem desteklemez, öyle şeyleri bilmez. Onlara tuhaf geliyor. Ama eğer var ya bir ilerleyeyim hepsi düşecek, onu da biliyorum. Aman düşmesinler. Olandan Allah razı olsun. Bak yeğenlerim oluyor. Yeğenim var, bir kız yeğenim var. Buradan ona kucak dolusu selamlar söylüyorum. Öpüyorum kuzumu. İyi, hep benim yanımda. Vallahi yardım ediyor. Hani ben dedim miydi hemen hala tamamdır. İkiletmez. Sağ olsun kuzum yardım ediyor. Bilmediğimi de ona danışıyorum. O da pek bilmiyor ama. Sağ olsun yardım ediyor yani. Ama olmayınca olmuyor. Yapma annem. Dedik deme. Bak şuna un koy da gel o şeyden. Biliyorsun değil mi?
Nerede ki?
Unu bilmiyorum kızım nerede oldu. Bidonda orada sarıda bir bardak tabi şey var. Kaşık var. Şeylik.
Ama önünden geçmem lazım oradan.
Şu taraftan geç geç bir şey olmaz Allah Allah. Geç ne olacak? Biri oturmuş harcıyor. Şimdi ısırgan ağzını ısıracak. <laughs> Bu sefer vangılayacak diye korkuyorum. Vangılayacak diye korkuyorum. Ağlamaz da bu sefer de çengillerini içine kattım da. Şifa arkadaşlar, vallahi şifa. Ispanak da ustam ıspanaklı da güzel oluyor. Bu da ben çok seviyorum. Benim annem küçükken ısırganlı, babam çok severdi rahmetlik ısırganlıyı. Dedim ki hem onun ruhuna da varsın, yapayım götüreyim. Bir şey alıp daha yani elimden geldiğince ben babamın arkasından yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Babam var ya bu dünyaya bir kere geldi. Benim babam olsaydı ben böyle olmazdım arkadaşlar. Babam benim çok vicdanlıydı vallahi. Babam var ya, bazen insan, benim babam hayatta olsaydı biz böyle olmazdık arkadaşlar. Ben böyle olmazdım. Çıkar gelirdi, bana sahip çıkardı. Beni korurdu, kollardı. Kimseye beni laf ettirmezdi. Babamın yerini kimse tutamaz arkadaşlar. Babanız varsa hayatta şükredin. Baba demek başka. Ha, ana da başka ama işte baba bir başka oluyor. Sahip çıkardı babam. Bizim Medine'me böyle çok düşkündü mesela babam bize, kız evladına falan çok düşkünüdü. Allah rahmet eylesin.
Bizi böyle hiç etmezdi.
Ah ayağım bayağı fazla koydum, geri kapatırız.
Heh, bir de ona koşu şeyini sakın. Elin anam üstümün olur.
Vallahi içinden düştüm gibi.
Sen yalaysındır onu. Bunu un yiyor arkadaşlar.
Yedim.
Şimdi iki tane de bunun üstüne açarım. Bir harç daha atarım. O zaman arkadaşlar gel bakalım Medine kameranın yanına. Kaç dakika olmuş? Bak bakayım çiçeğe. Biz duvarlık arkadaşlar vallahi.
Bilmem ki ben.
Eğer bak bakayım burada kaç yazıyor.
18, ay 57, 18 falan yazıyor.
Neyse. O zaman arkadaşlar benden de böyle bu kadar olsun. Bunun üstüne iki tane daha açacağım. Sonra bir tane daha harcı atacağım. Bitireceğim. Şey yapacağım. Fırınımda, davul fırınımda bunun üstüne yumurta, yoğurt, azıcık yağ süreceğim. Bu da kızarsın içine. Harçla karıştıracağım. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Destekliyorsunuz, yanımda oluyorsunuz. Yorumlarla gerek videolarımın altına yorumlar yapıyorsunuz. Canlılarımda destek veriyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Tanıtım videosu hazırlayacağım. Medine'nin yanında konuşamıyorum arkadaşlar. Onu Medine okula olduğunda hazırlayacağım. Değil mi aşkım? O Medine istemiyor benim yanımda konuşma diyor Medine. Saygı duyuyorum çocuğa da. O zaman arkadaşlar hepiniz kanalımda kalın. Abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Benim yaşantım bu. Benim hayatım bu. Ev turu diyoruz. Benim evimde bir şeyim yok arkadaşlar. Şükür elhamdülillah, Allah'a bir şükür. Yaşayıp gidiyor. Hayat mücadelesi veriyorum. Buradan benim gibi arkadaşlarıma da hepinize sevgiler, selamlar, saygılar arkadaşlarım. Kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorum yapın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.